Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başkanın yüksek müsaadesiyle gençlikle ilgilenen bir dernek olduğumuz için ayakta konuşuyoruz. Öncelikle Müslümanları kendi meselelerini konuşmak için bir araya getiren Rabbimize hamd ve onun Resulüne salat ve selam olsun. Xwîn bi her hatin em xwedî dikin ku civîna me ji bo gelê Misilman bibe vesîleya xêr û rizgarî. Hazirun'un bir kısmı Mustafa abiden bekledi Kürtçe konuşmayı ama bu bir Boşnak olarak bana nasip oldu. Öncelikle Türkiye'de 100 yılı aşkın, son 30 yıldır da girift hale gelmiş bir meseleyi konuşuyoruz. Tabii bunu konuşurken nereden ve nasıl konuştuğumuz bu işin mihenk taşıdır. Böyle girift bir meselede konunun ve olayların içine girerek güncel sorunların girdabında bu meseleyi konuşarak çözemeyeceğimizi düşünüyoruz. Öncelikle yıllardır yapılan sempozyumlar, rapor çalışmalarında da sadra şifa bir çıkış yolunun bulunamadığını maalesef hep beraber görüyoruz. Bu girdabın ve kör kuyunun dışına çıkmak gerektiğini düşünüyoruz. Modern tarih ve modern ulus hezeyanlarından arınmadan bu meseleye bir çıkış yolu da bulamayacağımızı düşünüyoruz. Öncelikle bu meseleyi sosyolojinin, antropolojinin, siyasetin kavramları ile mi konuşacağız? Yoksa fıkhın, hadisin ve sizleri birbirinizi bilişip tanışasınız diye kabileler ve halklar halinde yarattık diyen vahyin diliyle mi konuşacağız? İkinci sorun ise merkeze İslam'ın ve Müslümanların alınıp alınmayacağı. Bir Boşnak olarak ben bu meseleyi konuşurken karşımdaki muhatabıma göre mi konuşacağım?
Karşımdakini Türk olarak mı kabul edeceğim, Kürt olarak mı? Sosyalist bir Kürt olarak mı, yoksa İslamcı bir Kürt olarak mı? İşte açmazlarımızın başında gelen sorun bu. Türkiye'de Boşnak olarak kendimi tanımlamam yeterliyken hemen sınırın ötesinde Irak'ta Şii Boşnak mı, Sünni Boşnak mı olduğu daha çok merak ediliyor. İşte esas meselenin de buradan kaynaklandığını düşünüyoruz. Maalesef coğrafyamızı, kültürümüzü, medeniyetimizi bizden daha iyi bilen Batı'nın soktuğu bir girdabı hep birlikte konuşuyoruz. Çünkü Batı medeniyeti bizi paradokslar içerisinde yaşatmak istiyor. Bizi kör kuyuya atıp o kuyuda bu meseleyi konuşmamızı istiyor. Çünkü şartları Batı belirliyor. Neden? Çünkü Batı medeniyeti üretiyor. Müslümanlar olarak son 200 yıldır maalesef üretmiyoruz. Batı neyi üretiyor? Her şeyi üretiyor. Teknolojiyi üretiyor, sanatı üretiyor. En önemlisi de kavramları üretiyor. Hemen yanı başımızdaki güneye bugün Orta Doğu diyoruz. Neden Orta Doğu? Bizim güneyimiz neden Orta Doğu oluyor? Çünkü İngiltere'nin Orta Doğusu'ndan bahsediyoruz. Hakim olan medeniyet kavramları da belirlemiş oluyor. İşte bizler Batı medeniyetinin bu ürettiği kavramları, Orta Doğu sorunu, Kürt sorunu, Şii, Sünni sorunu, Allah'tan kendi içlerinden CIA'nin Orta Doğu şefi gibi Robert Dear, niye biz ölelim ki diyor. Şiiler ve Sünniler birbirini öldürsünler. İşte bu coğrafyanın Müslüman halklarının anlaması gereken tam da bu. Çünkü Batı öngörülebilir bir Müslüman istiyor. 19. yüzyılda Osmanlı'nın içerisindeki bir İngiliz elçisi kendi devletine istihbari bir bilgiyi paylaşırken şunu söylüyor. Diyor ki, Osmanlı bir diplomatıyla karşılaştığınızda biz İngilizler olarak çok hazırlık yaparız. Çok kısa geçiyorum. Birincisi, kendi lehimize nedir onu yazarız. Osmanlı'nın lehine nedir onu yazarız. Kendi aleyhimize nedir onu yazar, Osmanlı'nın aleyhine nedir onu yazarız. Osmanlı nereye kadar esner, İngilizler nereye kadar esneyebilir? Bütün bu hazırlıkları yaparak karşısına çıkarız. Ama Osmanlı bu altı şıktan veya alternatiflerden hiçbirisini masada size söylemez. Çünkü o başka bir paradigmayla konuşuyor, başka bir paradigmayla düşünüyor diyor. İşte Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan müdahale tam bu paradigmayı değiştirmeye yönelik olmuştur. Nereye? Medreselerin kapatılmasına, tevhid-i tedrisatla tek tip eğitime geçilerek hepimizin öngörülebilir Müslümanlar haline gelmesi maalesef sağlanmıştır. İşte bizler yanı başımızdaki özellikle Irak ve Suriye'den ders almak gerektiğini düşünüyoruz. Burada Türk veya Kürt olarak dayatma bize yapılırken hemen misak-ı milliyi tırnak içerisinde söylüyorum, açtığımızda Şii mi, Sünni mi olduğumuz bize dayatılıyor. Hatta Sünni olduğumuzu ifade etsek bile Rusya'nın mı, NATO'nun mu Sünnisi olduğumuz anlam kazanıyor. İşte bizler bu girdaptan bunun için çıkmak gerektiğini düşünüyoruz. Bunun ilk yolu bu girdabı fark etmek. Sonra yeni bir söylem, yeni bir dil geliştirmek. Yeni bir mefküreye her zamandan fazla ihtiyacımız var. 1000 yıllık tecrübemiz bu mefküreyi sağlayabileceğimizi bizlere gösteriyor. Bu mefkürenin dili ve dilin temel dinamikleri neler olmalıdır? Öncelikle merkezinde adalet olmalıdır. Adalet kriterine ilk dönmesi gereken de elbette devlettir, sistemdir, rejimdir. Müslümanlar olarak adil ve şer'i bir devlet idealinden asla vazgeçmemeliyiz. Bu adaleti de gayrimüslimlere de gösterebilecek bir sistemi yeniden üretmeliyiz. Müslümanların yönü Selçuklu ve Osmanlı zamanında nasıl batıya doğru ise yönümüzü tekrar batıya doğru döndürmeliyiz. Tebliğ, davet ve cihat mekanizmasını yeniden Müslümanlar olarak kurmalıyız.
Kılıçları çekelim ve batıya yürüyelim demiyoruz. Fakat tebliğ vasıtaları için kültür ve sanatla yoğrulmuş bir mekanizma, bir üretim mekanizması kurmak zorunluluğundan bahsediyoruz. Bu düşünce çerçevesinde şehirlerimizi imar edelim. Yeni hikayeler, yeni romanlar yazalım. Yeni filmler çekelim bu coğrafyadaki tüm dillerce. Yenilgiyi ve geri kalmışlığı kitabımızdan çıkaralım. Diyarbakır'ı, Erbil'i, Musul'u, Kerkük'ü konuşmaktan bırakıp Efendimizin bize müjdelediği Roma'nın fethini de konuşalım. İlla askeri fetihleri değil, kültür ve dini fetihlerden de bahsediyoruz. Çağ değişti. Tebliğ ve davet seferine, seferberliğine ihtiyacımız var. Tarikatlarımız de, cemaatlerimiz, vakıflarımız, derneklerimiz, STK'larımız, dervişlerimiz ve devrimcilerimizle birlikte bir seferberlik başlatmak zorunluluğumuz var. Edebiyatçılarımızı, sinemacılarımızı, karikatüristlerimizi ve tiyatrocularımızı Batı'nın üstüne salmaktan bahsediyoruz. Bu mefkure ile gençler teknolojinin son şeklini üretsinler. En güçlü silahlar tabii ki Müslümanların olsun. Halid bin Velidler, Fatihler ve Selahaddinler çıksın. Selahaddinler çıksın Duhok'tan, Musul'dan, Halep'ten, Mardin'den. İşte bu teknolojiyi üreten Ciziri gibi Osmanlı'daki devlet adamlarına danışmanlık yapan Mele Goraniler, Molla Güraniler çıksın. İşte düşman bunun için gençliği merkezine almakta. Ve bu coğrafyadaki örgütlere bakarsanız hepsinin merkezinde gençlik var. Bütün İslamcı abilerin, düşünürlerin, ablaların, yazarların, çizerlerin ve sanatçıların bu kör kuyudan çıkıp destanlar yazması gerektiğini düşünüyoruz. Belki bir kısmınıza hamaset ve boş laf olarak gelecek söylediklerimiz. Ama biz buna inanıyoruz ve 1000 yıllık tecrübemiz bizlere bunu gösteriyor. 100 yıl önce çünkü bir işgal yaşadı bu coğrafya. Yeni işgaller de kapıda. Ancak Rabbimizin bir hesabı olduğunu Müslüman olarak biliyoruz. Hazır olacağız Rus'un işgaline de, Yahudinin işgaline de, NATO'nun işgaline de. Bunun için dünde ve bugünde kalmayan, geleceğimiz için Üstad Sezai Karakoç'un dediği gibi İslam milleti olarak bir İslam haritası çizelim diyoruz.
Bir İslam haritası.
Cebeli Tarık'tan Cava Adası'nın sonuna kadar tek devlet. Sınırlarında tel örgü yok. Fakat her yerde aynı hızla atan şuurlu kalplerin zinciri var. İnanmış, öteye inanmış, ahlaklı, sıhhatli, çalışkan bir halk. İslam millet. Sulhta fevkalade yumuşak, savaşta son derece şiddetli. Abadan, Musul, Kuveyt ve Uhud petrollerinin tek boruda toplanarak büyük ve mesut İslam devletinin motoruna akıttığı. Nil boyu, Dicle-Fırat arası, Maveraünnehir, Konya Ovası ve Pencap bölgesi baştan başa ve bereketle ekili ve yemyeşil. Kafa kadar iri başakların arasından yüzlerce sıhhatli buğdayın gülümsediği. İslam haritasının her köşesinden yükselen bacalar ve bu bacalardan tüten mesut dumanlar. Mekke, Medine, İstanbul, Konya, Diyarbakır, Bağdat, Şam, Halep, Kahire, Tahran, Semerkant, Tunus, Fas, Cezayir, Nijerya ve Pakistan üniversitelerinden yükselen aynı ideal, aynı ilim ışığı ve gönlü bu idealle aydınlanmış ve alnına bu ışık vurmuş gençlerden İslam dünyasının en ücra köşelerine kadar yayılmış idareciler kadrosu ve teknisyenler ordusu. Bütün İslam ülkesini bir örümcek ağı gibi saran demiryolu ve binlerce kilometrelik tek çizgi halinde asfalt. Mesut kadınları, sıhhatli çocukları ve çalışkan erkekleriyle mamureler haline gelmiş, gazeteleriyle tek asil hakikatin başka başka açılardan alınan fotoğrafı ve bu manzaralarından örülü manevi ve nurani orman. Başka kültürlere karşı dik bir kültür, yabancı kültürleri her an hallaç pamuğu gibi atarak içlerinde sadece şifa, ne bulursa alıp eriten bir kültür. Bütün geyiklerin ve av kuşlarının dışarıdaki vahşi deliliğin elinden kaçarak sığındığı emin ülke, İslam ülkesi. En son silahlarla donatılmış, her an düşmanı kollayan, kalpleri ilahi sevgiyle titreyen bir ordu. Dirilmiş bir geçmiş, aydınlık bir gelecek, altın bir şimdiki zaman.
Verimli ve canlı toprak. Bir toprak. Mümin ve üstün insan. Bir insan. Size bir harita açtık. Bir rüya haritası. Gerçekleştirilecek tek rüya.